Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, nedir kale içinin, Antalya'nın kalbi, en güzel yerindesiniz.
Oo,
Durumunuz nedir? Kaç yıldır esnafsınız?
ben çocukluğumdan beri esnafım. Yaşım altmış. İstanbul'da da esnaflık yaptım, kapalı çarşıda. Hep turizmden para kazandım. Burada da yirmi senedir buradayım, dükkandayım. En kötü iki seneyi yaşıyoruz. Bir sene geçti. Ondan evvel de zaten e, son üç dört senedir turist az. Avrupalı turist az.
Hı hı.
Yani pandemiden evvel de azdı. Mesela ben şurada kartlar var. Postkart. Avrupalı turist beş tane kart şeyim vardı. Kart yetiştiremezdik, pul yetiştiremezdik. Şimdi kartı teke indirdik. Bir de şimdi bu pandemi çıktı üzerine. Pandemi de zaten iyicene bitti. E evde ama dünyada ulaşım bitti yani.
Sizce neden öyle, böyle oldu? Yani
Turist gelmiyor.
ha, pandemiden önce de turist yoktu diyorsunuz ya.
He, pandemiden önce turist olmamasının sebebi işte e, hükümetin politikasından dolayı ona zart, ona zurt denirse, ona bağırılırsa şey,
Hükümetin politikası.
Turist de elini ayağını çeker.
Ey, ey,
ha, ha bağırsın, arkasındayız haklı olduğu yönlerde ama e, devamını getir, ya herru ya merru.
Evet.
Haksızlık yapılıyorsa hep birlikte karşı çıkalım. Bu memleket bizim. Ama üç gün bağırıp da ondan sonraki bir hafta bağırmazsan, doğruları söylemezsen bu iş olmaz. Ee, bir de kuvvetliysen ekonomik yönden herkese bağır, herkese postanı at.
Tabii. Güçlü devletsen
Doğru. Güçlü devletsen yani bu iş paraya bakıyor artık, dünya bu şekilde oldu.
ama görüntüde güçlüysen olmuyor işte.
Ee, yok değil yani, ne yazık ki.
Peki en kötü esnaflık döneminizin en kötü yılı diyorsun.
Evet, evet.
En, peki e, sizce çözüm nedir? Ne yapılabilir? Yani şimdi açacağız diyorlar. Açmak bir çözüm müdür? Yoksa hani bir acı zehir daha içelim. İki hafta tam kapansın.
Ha bu pandemi tabii bunu bilim kurulları karşılaması lazım ama dediğiniz gibi yani bizim zaten işler bekledik bir sene boyunca. Bir Nisan'a kadar bekleyelim, tam kapanalım veya Mayıs'a kadar. Mayıs'tan sonra açalım şey ama olmuyor ki yani şey e, dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Yani toplanmamamız lazım.
tam kapanma olmadan hiçbir şey olmaz. Çözüm değil yani.
Şimdi açmak çözüm değil.
Sen tam kapanma yapmıyorsun. Ondan sonra mitingler düzenliyorsun. Binlerce insanı topluyorsun kapalı yerde.
Tabii tabii.
Sen virüsü tekrar yayıyorsun. Sen tam bir kapat hele, bir on beş gün kapat. Bütün sokağa çıkma yasağı koy.
Siz esnaf olarak razısınız tam kapanmaya.
Ondan sonra
Tabii tabii yani bekledik bir sene oldu.
tabii canım. Nisan'a kadar razıyız mesela.
Nisan, Mayıs'a kadar az bir ay iki ay kapanıp çünkü Antalya kırmızı şeyde çiz, görüntü olarak veya turuncu da galiba.
Bir ay.
Turuncuda.
Yüzde yetmiş galiba değil mi? yetmiş kişi yüz kişi de. Yani şu anda Antalya'nın kendini kapatması lazım ki yazın turizm sezonunda birazcık para kazanalım.
Rahat.
Rahat.
Yani onun için kapanalım biraz.
Bu, bu görüşleriniz çok değerli. Teşekkür ederim. Çünkü kaç kişiye sorduysam e, tam kapanmak istiyorlar.
Bir şey değil. Evet.
Yani çünkü esnaf diyor ki evet zaten açıyoruz kazanamıyoruz.
Evet.
Zaten iş yok. Tavla oynuyoruz akşama kadar.
E, evet S G K bo- şeylerimiz, kiralarımız şunlar bunlar devam ediyor.
Tabii benim dükkanım özel bir dükkan. Benim mal sahibim sağ olsun geçen sene beş ay kira almadı. Ama çoğu esnafın sahibi, mal sahibi böyle anlayışlı değil. Aynı şeyi ben şeyde beklerdim. Elektrik şeylerinde indirim olsun.
C L K mı?
Tabii canım, orada bir indirim olsun. Mesela benim benim İstanbul'da İstanbul'da kapalı çarşıda dükkanım var.
Hepimizin annesini seven C L K.
Dükkanın üçte ikisi benim, üçte biri vakıfların hisseli tapu. Vakıflar hala kira alıyor.
Evet.
Zam yapmadı ama kira alıyor. Alma kardeşim, ne olacak? Ben senelerce sana para vermişim kendi dükkanımda. Üçte ikisi benim, üçte ikiden fazlası. Mesela bir şey, vergilerde bir indirim.
Doğru söylüyorsun.
Biz e, para beş yüz lira, yedi yüz elli lira para veriyordu. Ben ticaret odası kayıtlıyım. Fakat esnaf ve sanatkarlar odasına kayıt olan bazı esnaf oluyor. Ben ticaret odasına kayıtlıyım diye beş yüz lira mı verecekler, yedi yüz elli mi?
Alamıyoruz.
Onu da alamıyoruz.
Yok, o da yok, o da yok.
O da yok. O bayağı, onu da alamadınız.
O, o da farklı bir yerlere mi veriliyor? Nasıl oluyor bilmiyorum.
Yani
Ya ben iki ay S G K'yı ödemedim.
Şimdi burada arkadaş var, başvurdu, alamadı.
İşte pandemi başladığında Şubat Mart ayının ödeyemedim. İki ay şey almayacaklardı sözde. Faiz almayacaklardı. iki bin liraya iki bin üç yüz lira para ödedim. üç yüz lira faiz ödedim.
Hep destek denilen de boş.
yani yok destek
Destek, e,
Teşekkür ederim. Keseniz
ne?
turizme destek yok yani.
alır.